Fıstıklardan da kesilmiyor.
Teşekkür ederim.
Oyun.
Ha.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Maşallah.
Kalbimizde yaşıyor.
Ben senin çorabına sıçarım ha!
Dön lan arkana. Bir tık daha hızlı dönebilirsin. Burada ne yazıyor oğlum? Tut şunu ucunu. Tamam.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Vallahi hızlı içtiniz ya ondandır.
Seni amına kodumun. Bu iş burada bitmez oğlum. Bu iş burada bitmez.
Yardım! Yardım ya! Polis! Jandarma! CIA! FBI!
Bunun hesabını çok mu ödeyeceksiniz?
Lan gel lan buraya. Götüne tekme atacağım. Sen...
İlker abiyi itekleyeyim ben.
Ha sen onu itekle.
Bunun hesabını çok mu ödeyeceksiniz?
Kredi kart geçiyor mu lan damat? Ana bacı karışma lan gör! Lan sen nasıl konuşuyorsun lan İlker abiyle terbiyesiz herif! Hemen özür dileyeceksin derhal! Derhal bu adamın özür dile!
Abi.
Sizlerle gurur duyuyorum ya.
Ben de.
Evet, bir daha şunu söylemek istiyorum.
Bir kez daha biz daha.
Aman ya. Sherlock Holmes gibi bu dörtlü Sherlock, aman konuşamıyorum ya.
Biraz yaşlanmışsın sanki ya. Bakıyorum da kadın pütür pütür olmuş, eşeğin götü gibi diyor. Tavuğun götü diyecektim hocam. Buraya mı gel? Ben şimdi gidip bu lastiği öğreneceğim.
Araya girme ya.
Herkes konuşuyor. Ben bu sahneyi anlamadım.
Ya ne anlamadın acaba? Ya gayet güzel anlaştık. Ama oluyor mu? Hiç şık oldu mu öyle Can abi? Koşun. Nerede? Ya matrak bu ya. Yemin ediyorum matrak bu ya. Buradan sonra ne var? Şimdi...
Ne ya böyle bir şey yok ya.
Baba! Benim bir işim var. Halledip geleceğim. Ama eğer sana bir şey olursa ailenin reisi benim, hiç merak etme aslan babacığım.
Allah yardımcısı olsun lan!
Ana aman kız yıktı gitti kızın memesine ezdi. Çok pis oldu orası. Ay böğrüne böğrüne çok kötü acıtır o dirsekler.
Yozgat'ın akşamları bir başkadır. Çılgınca geceler bize yaşatır.
Ulaşmaya çalışmadın mı peki kıza?
Çalıştım. Kaç defa aradım RTÜK'ü. Bana sihirli annem Tuğçe'nin numarasını verin dedim.
Verirler mi?
Verirler mi adamlar anasının gözü? Dizideki köpek Taci'yle muhatap oldular. Belli olmadan amına koyup. Lan oğlum biri konuşsun ya.